Premier Lig ekiplerinden Bournemouth, kaleci transferinde mutlu sona ulaştı. Kulüp, Chelsea forması giyen Sırp kaleci Djordje Petrovic'i renklerine bağladığını resmen duyurdu. 25 yaşındaki oyuncu ile 5 yıllık sözleşme imzalanırken, transferin bedelinin 28,8 milyon euro olduğu belirtildi. 2023 yılında Chelsea'ye transfer olan Sırp file bekçisi, geçtiğimiz sezonu Fransa'nın Strasbourg takımında kiralık olarak geçirmişti. Strasbourg formasıyla Lig 1'de 31 maça çıkan Petrovic, 10 maçta kalesini gole kapatmayı başardı. 38 gole engel olamayan genç kaleci, gösterdiği performansla Galatasaray dahil birçok kulübün radarına girmişti. Erden Timur, Galatasaray sorusuna cevap verdi, yönetime geri dönecek mi? Serie A takımından Galatasaray'ın yıldızına dev teklif. İtalyanlar kesenin ağzını açtı, 20 milyon euro.